Arkadaşlar bu videoyu Güvercin ve Kuşçuluk kanalı Özkan adına çekiyorum. Hani normal bir profesyonel bir şekilde çekemeyeceğim ama dönek kümesindeyiz Hacı abinin. Bu arada Kuşçular Kulübü kurucusu Ufuk Başkan ben. Tanıyanlara buradan herkese selam olsun. Esenler Otogar mevkisindeyiz. Hacı Ferruh abinin döneklerini izlemeye geldik ama hava puslu. Kuşlar çok yüksek uçuyor, dönmüyorlar. Burada böyle iki tane kümesler var. Burada kümesler var. Burada kümes var. Şu arkada kümesler var. Tabi oralara çekemiyoruz şimdi izin almadan, ayıp olmasın diye ama aklıma öyle bir nacizane Özkan'a bir tane video çekelim dedik. Hatıra kalsın bizden. Bir gün Özkan buraya geldiğinde hep buraları çektiririz bak. Hacı abi kuş kaçırıyor. Durmadan kuş kaçırıyor. Aha kümesin üstüne indi Hacı abi. Bu da kümesin üstüne indi. Ne oldu bu kuşlara bugün böyle ya? Paçalı dönek senin değil ki.
Benim
Senin mi paçalı dönek?
şey uçuyor, ondan bir uçuruyor.
Burayı açtın mı?
Açacağım oraya.
Aç da bakalım ne var? Karga var mı?
Açacağım açacağım.
Yok mu?
Güzel kelebekler var. Ee, öbür kümesin üstünde mi kuş?
Kalktı.
Aman aman.
Dur bir bakayım. Burada burada iki, üç tane var burada. Arkadaşlar özür dilerim size, burada dönüş videosu gerçekten profesyonel bir dönek videosu izletmek isterdim ama ben öylesine sadece Özkan'ın kanalına selam göndermek için çektim. Kardeşim dün beraberdik festivalde. Allah ondan razı olsun. Çok iyi bir dostum. Yani kaybetmeyeceğim dostlarından bir tanesi. Güvercin Kuşçuluk kanalı da her şeyi hak ediyor. İzleyicileri de hak ediyor. Buradan da onlara selam olsun. Ben Sinop'a yerleştim. Yolu düşen olursa kapımı çalabilir. Kümes han gibi. İçi güzel. Kuşlara bakalım bir de.
Dur dur çıkaracağım onları.
Yo yo dur buradan bakacağım ben. Oo yan bak, yan bu ayarda. Hacı abi.
He.
Aha, çıktı bunlar.
Çıksın.
Kümes çok güzel.
Paçalı şeyin içinde kaldı lan.
Gerçekten kümesin içi filan dizaynı çok güzel olmuş ya.
on bin liradan fazla para harcadım kümesin içine.
Gerçekten kümesin içi çok güzel.
O mavi nereye gitti paçalı lan?
He?
Mavi paçalı nereye gitti? Kümesin üstüne mi kondu?
Üstünde üç tane kuş var. Kalktı bak üçü de.
Ha bak.
Oradan bir yuvarlak yapar mısın?
Yok yapmaz o. Ama yapanlar gitti ama yapar bunu yapar. Planı. Ha bak eşini arıyor. Burası bak.
Evet.
Bak hareket yapacak dönecek kuşlar da. Biraz bir şey kuşlar bak.
Şu şeyin rengi güzel. Kelebe.
Kelebekler güzel ya.
Yandakiler paçalı dönekçi değil mi?
Hı hı.
Kimdi o abi?
İslam abi.
İslam abi. İslam abi müsaade ederse oradaki paçalı dönekleri de gösterir, iki kelam ederiz. Müsaade ederse tabii. Etmezse yapacak bir şey yok. Şimdi videomuza buradan devam ediyoruz. Hacı abi İslam abiden müsaade istedi. İslam abi iki tane paçalı dönek attı havaya.
Yok. Bir tane. Bir tanesi şey.
Bir tane mi? Öbürkü orik mi?
Orik yani.
Ha. İslam abi merhaba. Bu arada Ufuk ben. Burada öncelikle emeğinize sağlık. Merhaba abi.
Merhaba.
Ben buralarda yaşıyordum da Sinop'a yerleştim üç sene önce.
Anladım.
İstanbul'dan kaçtım. Esenler'de Kuşçular Kulübü mekanı vardı. Orası benimdi.
Öyle mi?
Tabii.
Neredeydi mekan?
Atış alanında.
Ate Aa, ateş alan köy içinde yüksek bir yerde, ben hatırlıyorum orası.
Akşam da köy içinde. He he.
Bir...
<clears throat> Şimdi biz orada kuş etkinlikleri, festivalleri yapıyorduk.
Bir saat.
Biz on seneye yakın yaptık.
Anladım.
Ondan sonra biz artık buralardan göçüp gittik.
Anladım.
Seni az çok tanıyabilir miyiz? Sen herhalde paçalı dönek ustadısın İslam abi.
Ben bin dokuz yüz yetmiş iki senesinden beri paçalı dönek besliyorum.
Evet.
Yaşım altmış sekiz.
Allah sana şifa, sağlık versin.
Bana bu kuşlar babadan kalma.
Evet.
Rahmetli babam da benim Bursa besliyordu. Sonra bir tariflerde Aksaray'da bir türbe vardı. O türbenin oraya beni götürüyordu. Onunla beraber gidiyorduk. Oradan kuş alıyordu. Oradan tesadüfen bir çift dönek aldı.
Evet.
Ondan sonra o dönekçilik bana oradan bulaştı. Bir daha da bırakmadım.
Evet.
Devamlı dönek yani.
Sanırım sadece paçalı dönek üzerine şey yaptın.
Ben yok. Öbür paçası dönekleri de severim.
Paçasız da yaptın değil mi?
Ama güzelini severim.
Evet.
Güzel dönecek.
Evet.
Anladın mı? Yani mesela şimdi bizim burada pek paçalı besleyen arkadaşlar paçası döner pek sevmiyorlar. Neden sevmiyorlar? Bu kuşlar biraz oynak kuşlar.
Evet.
Anladın mı? Pırıltıya getirmesi zor kuşlar.
Evet.
Anında istediğin zaman pırıltıya gelmeyen kuşlar.
Evet.
Bir kumru geçer kumruya dalar, martı geçer martıya dalar falan filan. Ama bu paçalı dönekler öyle değil.
O zaman
Paçalı dönekler tepe kuşu. Bunların devirleri az.
ee, şöyle diyelim.
Devirleri az olduğu için bindirme doksan derece yüz dereceden yiyen kuşlar bunlar pırıltıya bak.
O zaman şöyle diyelim. Paçasızın terbiyesi zor ama paçalı biraz daha oturmuş, layıklı bir kuş diyelim.
Daha o tabi aynen öyle. Aynen öyle.
Evet abi.
Paçalı kuşlar biraz oynak kuş olduğu için pırıltıya zor gelir.
Evet.
Ha dönüşleri bizim bu paçalardan daha güzeldir. Dönüş olarak, dönüş tarzı olarak Hakiki dönek onlar.
Bunlar yani bu paçalı dönekler kendine has bir ırk değil mi? Sonradan kırılma yapma değil değil mi?
Tabii yok yok bunlar bin dokuz yüz elli dört senesinde Makedonya'dan kaynamış bu paçalı kuşlar.
Evet.
Orada subayın biri bir kuşu bir kuşlara eş etmiş, paçalı döneğe çıkarmış.
Ondan beri
Oradan kaynıyor bunlar, sonra böyle dağılıyor her tarafa.
şeye göre yani ben gördüğüm kadar, çünkü bu camianın ben çok içine çık, dışına çıkan bir insanım yani.
Evet.
Ya çok şehirler gezen bir insanım. Şunu ben İstanbul için konuşuyorum. Paçalı dönek sanki biraz geride kalmış ama paçasız dönek biraz ön plana çıkartmışlar gibi olmuş İstanbul'da. Benim izlenimim.
Yok şimdi o şey meselesi yok.
Eskide mi kaldı acaba? Zevk meselesi mi?
Zevk meselesi.
Evet.
Bu zevk meselesi. Mesela ha yalnız paçalıya gönül vermiş arkadaşlarım var. Paçası kuşu hayatta beslemez.
Evet.
Ama ben öyle değilim.
Sen iyisi olsun, kalitelisi olsun.
Ben heh, ben kuşun dönüşüne bakarım. Tepeli olmuş, küpeli olmuş, paçalı olmuş, paçasız olmuş benim için fark etmez.
Aynen. Aynen. Seni tebrik ediyorum.
Yeter ki o çerçeveyi çizsin.
Sen o daireyi versin bana diyor.
Bak benim İzmir'de mesela İzmir'de hiç yoksa yüz elli tane iki yüz tane arkadaşım var.
Evet.
Ve şimdi ben şurada üç dört senedir İzmir'e gidip gelemiyorum. Yoksa benim orada çevrem çok. Halen halen konuştuğum, yazıştığım arkadaşlarım var. Ve gidip orada kaldığım, kuş izlediğim arkadaşlarım var. Mesela burada kahvede bir muhabbet esnasında derler ki mesela ya İzmir'de filanca kişide bir kuş dönüyor.
Gidelim.
Ben giderim.
Değil mi?
Ben meraklı adam olduğu için giderim.
Ama biz biz eskiden beri dönekçilerin böyle şey olduğunu biliyoruz. Yani bir kuş için nerelere gideceğini biliyoruz yani.
Aynen öyle. Bak sana ben bir maceramı anlatayım.
Biliyoruz abi. Evet abi.
İzmir'den buraya bir arkadaş gelmişti. İsmini vermeyeceğim. Ben de yan masada oturuyorum fakat öyle kuş var, şöyle dönüyor, böyle dönüyor falan filan. Bir de benim gücüme giden ne oldu biliyor musun? İddia da ederim dedi. Paranın da üstü açık.
Evet.
Deyince benim çok gücüme gitti.
Maalesef işte işte.
Ben de aldım sandalyemi.
Şimdi bak sen az önce ne dedin? Ben kuşun paçasına, puçusuna, tepesine bakmam dedim.
Küp bakmam. Evet.
Bak şimdi. Sizin döneminizde öyleydi.
Evet.
Ustalık böyleydi. Ama şimdiki dönem sadece maddiyata.
Aynen öyle.
Şimdi bu kuşun sen dönüşü senin için paha biçilmez değer.
Aynen öyle. Evet.
Ama bazıları için maddiyat olarak ön planda o kuş. Bu kuş benim gözümde yüz milyar kardeşim.
Aynen öyle.
Parayı veren ama sen o kuşu milyar dolarlara vermezsin. Doğru mu abi?
Evet, aynen öyle. Ve benim başıma da geldi yani. Burada bak mesela bende kuş isteyen arkadaşlar var.
Yani gelir abi. Biz şimdi
Şu parayı vereyim dedi sana, ben dedim vermem.
veremezsin.
Vermem.
Canını verirsin onu veren. O sistem abi.
Aynen öyle. Çünkü ben akşam akşamüstü yem saati olduğu zaman bir iki pırıltı atıyorum, ben keyfimi yapıyor benim.
Şimdi biz
O benim için onun verdiği paradan çok çok daha üst.
biz size göre çocuğuz. Ben kırk yaşındayım. Ama otuz seneden beri bu camianın dolu dolu içindeyim.
Evet.
Ben Ufuk Başkan diye beni tanırlar.
Evet.
Şimdi biz gerçekten bu kuşun, kuşçuluğun, abilerin, ustaların içinde büyüyen bir insan olduğumuz için seni en iyi anlayanlardan kişi benim.
Evet.
Biz de yani biz de kuş yapıyoruz. Biz ticaretini yapamadık. Hacı abi de bilir. on sene mekan işlettik. Herkesin kahrını çektik. Bu işin ticaretini yapamadık.
Evet.
Biz de bu güzelliğini yapıyoruz işte.
Ama şimdi şurada şu son dört beş seneden sonra diyebilirim ki bu kuşu artık ticarete döktüler.
Tanıtıyoruz insanları. Aşırı derecede.
Aşırı derecede ticarete döktüler.
Evet.
Anladın mı? Ben ondan tarafa değilim. Tamam. Bu camia hepimizin camiası.
Evet.
Hepimiz dostuz, hepimiz arkadaşız, hepimiz birbirimizi tanıyoruz. Ben olmasını isterdim ki, olmasını isterdim ki mesela Bursa'da da var bizim çok çevremiz.
Evet.
Bir düğün, bir dernek, bir şey olduğu zaman hepsi gelirler buraya mesela. Biz gideriz, onlar gelirler falan filan.
Hı hı.
Ben isterdim ki ben vereyim bir arkadaşıma bir kuş, eş yapsın, kuş çıkarsın.
Doğru.
O bana versin bir kuş, ben eş yapayım, ben bir kuş çıkarayım. Yani kuşlarımızı oradan oraya böyle arkadaşlar elinde böyle gezdirerek eş yapıp çoğaltıp üretmek.
Öyle olması lazım abi.
Yani bunların şeyi daha başka. Şey olayı. Anladın mı? Ben bunu isterdim ama şimdi öyle değil. Şimdi iş paraya dayanmış. Adam geliyor şimdi seyrediyor kuşunu çok güzel. <coughs> Almasın diye bir fiyat söylüyorsun, aldım diyor.
<laughs> Oluyor. Vallahi abi emeklerine sağlık.
Basıyor parayı, alıyor kuş. Allah razı olsun.
Yaşından, ustalığından ötürü bütün camiaya benden sevgiler, saygılar, hürmetler. Yani onların sevgisi, saygısı benden sana geçsin. Onların adına konuşmuş, muhabbet etmiş olalım.
Allah razı olsun.
Peki bize bir tane de olsa şu paçalı dönek meraklı olan insanlara uçurma şeyimiz var mı? Bir tane de olsa.
Tabii tabii ne demek.
Videomuzu öyle sonlandıralım.
Tabii tabii tabii.
Herkese selam, saygılar yapalım.
Tabii tabii ben ben sana uçurayım bir tane. Sen videoda çek.
İslam abi bir tane şey yapalım. Koca Usta'nın bir tane emeğini izleyelim.
Gel.
Ondan sonra videomuza son verelim. Bizi de kabul ettiği için hepinizin adına teşekkür ediyoruz.
Al bak. Hadi bak. Gel oğlum. Hadi.
Evet Hacı abi. Paçalı dönek yapamadım bir türlü. Ne diyorsun?
Yaparız yaparız.
Hacı abim de biliyorsunuz paçasız dönek hastası. Şöyle ortamı da göstereyim.
Var ben kimse güzel.
Evet, bir tane orik, bir tane paçalı döneği İslam abimiz gökyüzüne gönderdi.
Al sen o.
Sen bunu takabilir.
Al. Oynayan.
Kamera tuttu mu kuş şimdi şu anda?
Evet.
Gel oğlum gel. Bir tane gel. Gel. Hadi. Hadi.
Hay maşallah.
Al.
Kes.
Evet arkadaşlar, şimdi ayrı bir kuş attı. Hava biraz kapalı ya.
Evet ondan evet aynen öyle.
Evet. Maalesef.
Sisli puslu hava baksana.
Parlak bir hava olsa çok daha net seyrederiz.
Evet, hava puslu olduğu için tam gösteremeyeceğiz ama ama gerçekten o yıldız gibi oluyor ya böyle inerken hani e, internette videolarda denk geliyorum.
Arabası. Vallahi doğru.
Öyle şeyi yakaladık.
Ama işte göstermez.
Abi mesela İslam abi az önce ustalığından, geçmişinden bahsetti ya.
O
Çoğu kişi bahsediyor ama kanıtlayamıyor, gösteremiyor. Sen hem konuştun hem kanıtladın şimdi, helal olsun.
Abi tabii ben yani kendi kuşlarımı bildiğimiz
Bazıları masada konuşuyor ya.
çekin, çekin mi? O yana gitti de.
Yok, yok. O o tarafa gitti. Çekemedik.
Biraz daha şimdi yeni atar. Bu ha,
Bir tane pal, elifli bir pal.
şey olabilir.
Başka kuş.
O İbrahim abinin orasında
Üçüncü kuşu atıyoruz. İkinci kuşu maalesef öbür tarafta döndü.
kuş uçuran.
beyaz beyaz bir kümes orada.
Alamadık. Ama bunu alacağım.
Ha, beyaz kümes zaten.
Heh, İbrahim abinin kümesi o. Beyaz kümes.
He.
Kuşu biraz daha net alabilmek için açığa çıktım arkadaşlar. Çünkü öbür tarafta dönebiliyor kümesin arasında. İnşallah şimdi biraz daha net alacağız. İslam abi uyarı ver.
Tamam ben sana haber vereceğim. Takip et sen kuşu yakaladın mı?
Kuş.
Kadrajda mı?
Evet. Evet. At. At.
Gel. Gidersin öbür öbür falan yeter.
Şimdi kuşu iyi tanıman lazım.
Evet.
Kuş da seni tanıması lazım. Anladın mı?
Karşılıklı dayanıklı dövüşten derler ya, dayanık.
Aynen öyle. Kuş zaten sana döneceği zaman haber verir yukarıda.
Değil mi? Sen de ona göre zamanını ayarlıyorsun.
Anladın mı? Sen ha, o pozisyonunu kaçırmazsan kuşu döndürürsün. Ama o pozisyonunu kaçırırsan kuş döndüremezsin.
Anladım abi.
Gel kızım gel. Hadi kızım.
Maşallah.
Maşallah.
Gel koca usta. Sen de gel Feri abi. Emeklerine sağlık.
Allah razı olsun.
Allah ikinizden de razı olsun.
Sağ ol. Sizden de razı olsun. Ne demek?
Yani böyle büyük ustaların yanında bu röportajı yapmak, sizinle tanışmak, elinize sıkmak güzel bir şey.
Biz usta değiliz lan.
Sağ ol.
Rabbim ömrünüzü uzun versin.
Allah razı olsun. Amin. Amin.
Kuşlarınıza da sağlık versin.
Amin.
O internette gördüğüm, yani izlediğim şeyi ben canlı izlettiğim için de sana minnettarım.
Evet. Allah razı olsun.
Buradan izleyicilere bir şey dersen kapatacağım.
Vallahi benim kapım herkese açık. Bütün kuşlar benim dostumdur, arkadaşımdır.
Hı.
Gelsinler, gitsinler, biz gideriz, onlar gelir.
Saygınlığa bekleriz, saygınlığa bekleriz.
Yani bu kuş dostla, çevreyle, arkadaşla olur.
Evet.
Bu kuş yalnızla, yalnız olduğu zaman bu kuştan bir zevk alamazsın.
Evet.
Bu kuş çevreyle olur, dostla olur, arkadaşla olur. Bunun muhabbeti güzeldir.
O zaman doğru gelen, saygıyla gelen herkese kapımız açık diyorsun.
Hepimiz de kapımız açıktır.
Abi senden Allah razı olsun. Tüm kuşçular adına emeklerine sağlık.
Senden de Allah razı olsun. Her zaman beklerim.
Sağ olasın.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Sinop'a yolunuz düşerse de bekliyorum.
İnşallah.
Tamam.
İnşallah. Sağ olasın.
Görüşürüz abi.
Allah razı olsun.